Kaymakam Çiftçi'den 23 Nisan mesajı. Ereğli İlçe Kaymakamı Hayrettin Çiftçi, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle kutlama mesajı yayımladı. Çiftçi mesajında, millet iradesinin tecelli ettiği, demokrasimizin çatısı olan Yüce Meclisimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Tüm dünya çocuklarının katılımıyla kutlanılan ilk ve tek çocuk bayramı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin teminatı olacak nesilleri bir araya getirmesi açısından büyük bir öneme sahiptir. 23 Nisan 1920 ruhu temsil ettiği bütün değerler ve ifade ettiği anlamlarla çocuklarımızın sahipliğinde ve şahitliğinde çok değerli bir miras olarak nesilden nesile aktarılacaktır. Bu bilinç ve iradeyle Ereğli Kaymakamlığı olarak tüm hizmet ve faaliyetlerimizde çocuklarımızı ön planda tutuyor, tüm imkanlarımızla onları mutlu bir geleceğe hazırlamak için çaba sarf ediyoruz. Bu vesileyle çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygı, şükran ve rahmetle yad ediyorum dedi.